Selamlar hanımlar. Ben My Sweet Toys Hobi mağazasından Naciye Pişkin. Yine sizlere değişik ve güzel bir ürünümüzü tanıtmak maksadıyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tanıtacağımız ürünümüz hem bank hem de oyuncak standı olarak kullanabileceğiniz bir ürün. Bizim bu bebeğimiz telli bir bebek <laughs> olmadığı için, bu arada Esrarengiz kasabanın Dipper ve Mabel'ı kardeşleri. Bu da kafasız manken oyuncağımız. Bu telli bir oyuncak. Fark ettiğiniz üzere oturtabildik. Bu telli olmadığı için böyle biraz bacakları düz durdu. O sebepten arkadaşlar hem bank hem de stand olarak kullanabileceğiniz orijinal, size demonte olarak ulaştırılacak bir ürün. Bunun da size şimdi montajını göstermek istiyorum. Ürünümüzün arkadaşlar kaç parçası var diye sorarsak, stand çubuğu. Stand çubuğumuzun tepesinde şu şekilde bir boncuk var arkadaşlar. Biz bunu şey gibi düşündük. Mesela bu şeylerde, sokaklarda sokak lambaları olur ya, onu düşünerekten bu şekilde boncuklu bir tasarım yaptık. Burada 3 tane iğne deliğimiz var arkadaşlar. Yine oyuncağımızı iğne ile buraya tutturuyoruz ama isterseniz siz herhangi bir kurdele veya başka türlü bir bağla da tutturabilirsiniz. Telli oyuncakları banka oturtmakta zorluk çekmezsiniz çünkü onların bacakları kıvrılabiliyor. Fakat bu tarz hani teli olmayan düz oyuncakların oturması biraz sıkıntı olabiliyor. Bu bir de bacaktan dümdüz örüldüğü için oturma sıkıntısı olabiliyor bu tip oyuncaklarda. Ama telli oyuncaklar ve işte ne bileyim ben sonradan dikilen bacakların oturmasında gayet güzel. Üstüne de dikip oyuncaklarınızı poz verdirebilirsiniz ayrıca. Evet, bu ürünümüzün alt stand kısmı. Bu kısım ürünümüzün oturak kısmı. Bu sırta gelecek kısım. Bu iki çeşit arkadaşlar. Bunun bir çiçeklisi var. Şu an yanımda yok ama oturdu. Bir dakika, onu da göstereyim ben size hemen. Şurada varmış bir tane. Evet, şu şekilde bir de çiçeklisi var arkadaşlar. Kalpli ve çiçekli olarak iki tasarım yapıldı. Şimdi ürünümüzün montajına gelelim. Öncelikle arkadaşlar yine bir çubuk var elimizde. Aynen askılıkta olduğu gibi. Bu çubuğu da yine buraya takarken arkadaşlar ne yapıyoruz? Gene bakın çevirerek çevirerek oturtuyorum arkadaşlar. İğne deliklerinin bu tarafa bakmasına dikkat edin. Arkasından hemen şunu kenara koyalım.
İki tane parçamız var ki bu bankımızın ayaklarını oluşturuyor. Hemen bankımızın sırt kısmını takalım. Buralar biraz geçerken sizi zorlayabilir. Biraz zorlamanız gerekebilir. Şu şekilde takmanız gerekebilir arkadaşlar. Veya işte eşleriniz varsa eşlerinize de taktırabilirsiniz. Şu şekilde, evet, taktık bakın. Şimdi hemen arkasından alt kısmını oturtuyoruz. Alt kısmın oturtmasında pek bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama şuralar biraz daha dar. Hani genişleme, açılma yapmasın diye gene. O yüzden buraları oturturken biraz güç isteyecektir. Arkasından getiriyoruz standımızın ayak kısmını, bakın. Hemen oturttuk. Evet. Hazır. Buraya 3 tane iğnemizi takıyoruz. Oyuncağımızı bu şekilde tutturuyoruz. Kalpli bankımız hazır. Siparişlerinizi bekliyoruz. Ürünümüzün satış fiyatı şu an tanıtım satış fiyatı 45 TL'dir. Stoklarımız sınırlı.